Evet gençler, şimdi uyarıcı genellemesini konuştuk, genellemeleri konuştuk ama genellemelerle de karışan, aslında hiç karışmayan <laughs> ama yine de karıştırdığımız bir kavram daha var. Garcia etkisi. Şimdi Garcia etkisi aslında biz hep söylüyoruz Pavlov'un bitişiklik ilkesinin ihlalidir. Çünkü Pavlov bize şunu söylemiştir. Kardeşim, zil ve et yan yana geldiğinde koşullanma olur. Bu koşullanmanın oluşabilmesi için bunların muhakkak yan yana gelmesi gerekir. Ama Garcia der ki hayır, buna gerek yoktur. Bazen sabah bir davranış ortaya koyarsın ya da bir uyarıcı görürsün. Sonrasında akşam bununla alakalı bir şey olduğunda bu ikisi arasında bir koşullanma gerçekleşebilir. Aslına bakarsanız Garcia bunu söylerken genelde yaşam tehdidi yaratan durumlarda organizmaların tekrarı ve bitişikliğe gerek kalmaksızın tek seferde bile koşullandığını göstermiştir. Biz Garcia'yı daha çok nerede kullanıyoruz? Olumsuz tat kaçınması ya da tat tiksintisi. Bir de dalga etkisi var. Karışan yer burada aslında. Şimdi olumsuz tat kaçınmasında videolarda çok anlattım. O yüzden çok konulara girmeyeceğim ama bir örnek üzerinden gidelim. Sen diyelim ki sabah mercimek çorbası içtin. Akşam midem bulandı. Bana diyor ki Garcia, bunların zamansal uzaklığının hiçbir anlamı, hiçbir önemi yok. Sıfır önem. Peki nedir? Önemli olan şu. Diyor ki biz bunu sabah da yaşasak, ben artık ne zaman mercimek görsem benim midem bulanır. Hatta tat tiksintisi yaşarım ve belki bir süre mercimek çorbası içmem.
Bu durum Garcia'nın tat tiksintisi boyutudur. Sınavda da Garcia'nın bu tarafını sorarlar ya da bilgi sorarlar. Derler ki hangisi Garcia etkisiyle alakalı doğru bir bilgidir? Mesela yazar bitişikliği işte koşullanmada önemser. Hayır, önemsemez. Bitişikliğin hiçbir anlamı yoktur. Anlaştık. Dolayısıyla da Garcia'nın tat tiksintisi çok basittir. Buraya geldim. Bana diyor ki sabah mercimek çorbası içtin, akşam midem bulandı. Ve sen dedin ki ha ben sabah mercimek çorbası içtim ya, o yüzden midem bulandı dersin ve mercimek çorbasına bir koşullanma yaşarsın. Ancak bu sadece mercimek çorbasının özelinde kalmaz. Ne olur? Bak şimdi. Mercimek çorbasından tiksinti duyarsın. Diğer çorbalardan tiksinti duyarsın. Çorbacıyı gördüğünde miden bulanabilir. Çorbacının bulunduğu caddeyi gördüğünde miden bulanabilir. Televizyonda içinde çorba olan bir film izlediğinde miden bulanabilir. Yani sana o çorbayı hatırlatan her şeyden miden bulanabilir. Bu nedir arkadaşlar? Muazzez Abacı'nın şarkısı Bana Her Şey Seni Hatırlatıyor. Bunu söylemiştim videolarda ama bir daha söyleyeyim. Bakın burada karıştırma sakın uyarıcı genellemesiyle. Bir kere uyarıcı genellemesinde benzerlik olmak zorunda. Benzerlik olmadan imkansız. Ama Garcia'nın bu tarafında benzerliğe gerek yoktur. Benzerlik olmasa bile sadece onu hatırlatan herhangi bir şeye karşı koşullanıyor olmak, bu ne olacaktır? Tabii ki bu bir uyarıcı <laughs> genelleme istiyorum. Bu bir Garcia etkisi olacaktır. Garcia'nın dalga boyutu olacaktır diyoruz. Anlaştık mı? Üst düzey koşullanmayla da karıştırabilirsiniz. Birazdan üst düzey koşullanmayı anlatacağım. Orada tekrar bahsedeceğim. Şu an tekrar girmiyorum. Hani uyarıcı genellemesinin hemen akabinde bunu konuştuk. O yüzden oraya şimdi girmeyelim. Ama lütfen arkadaşlar burada benzerlik yoktur. Anlaştık. Benzerlik olmasına da gerek yoktur. Yani şöyle düşünün.
Çocuk öğretmenden dayak yiyor. Öğretmenden nefret ediyor, okuldan nefret ediyor, müdürden nefret ediyor, sınıftaki arkadaşlarından, işte ne bileyim televizyondaki okuldaki şeylerden, programlardan, program sunucusundan, işte ne bileyim annesi öğretmense annesinden. Yani bunu o kadar abartabiliriz ki dalga dalga her şeyden etkileniyor. İşte biz buna Garcia'nın dalga boyutu diyoruz. Anlaştık mı? Yes sir. Okey. O zaman burada Garcia'nın karıştığı bir yer var. Üst düzey koşullanma. Çok kısa ondan da bahsedeyim. <laughs> İçime sinmedi gene, içim rahat etmedi. Şöyle söyleyeyim. Üst düzey koşullanmada buna koşullandıysam sonra bundan dolayı buna koşullanırım. Ama üst düzey koşullanmada da bir benzerliğe gerek yoktur. İkincisi tek tek koşullanırsın. Yani önce buna koşullandın, sonra diğerine koşullandın. Ama burada ne yapıyorum? Bana onu anımsatan her şeyden nefret ediyorum. Ya da midem bulanıyor. İşte biz buna Garcia'nın dalga etkisi diyoruz. Okey. Üst düzeyde tekrar konuşacağız. Görüşmek üzere.